Herkese yeniden merhaba. Eğer bu videoyu izliyorsan Kış Etkinlikleri serimin ikinci videosunu izliyorsundur. Bugün sizlerle şönil ve boraksla ve kaynar suyumla kar kristalleri yapacağız. Malzemelerimiz bir makas, istediğiniz kadar şönil, boraks, bir kavanoz ama herhangi bir kapta olur, kavanoz daha iyi olur diye düşündüm. Bir ip ve kaynar suyum. İlk önce şönilime istediğim şekli vereceğim. Birazcık daha sarabiliriz. Şu şekilde ortada duracak bir şekilde ipimizi ayarlıyoruz. Daha sonra kaynar suyumuzu bunun içine döküyoruz. Boraks katıyoruz. Suyumuz bembeyaz olana kadar boraksımızı katıyoruz. Şeklimizi borakslı suyumuzun içine atıyoruz ve bir gün bekletiyoruz. Evet. Kristalimiz için ertesi güne geçtik. Ben şimdi çıkaracağım. İlk defa sizinle çıkarıyorum. Bakalım. Yalnız bayağı kristal çok güzel olmuş. Ve sert de hani.
Bence bunu hepiniz denemelisiniz. Sadece etkinlik için değil, hani üstünü ojeyle falan da boyayıp süsleyebilirsiniz. Dekorasyon malzemesi olarak kullanılabilir.